KO-MEK'in Yeniköy ve Karşıyaka yerel sergileri açıldı. Birbirinden güzel el emeği ürünler vatandaşlardan büyük beğeni gördü.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren Meslek ve Sanat Eğitimi Kursları'nın kurs merkezlerinde düzenlenen yerel sergileri Yeniköy ve Karşıyaka ile devam etti.
Sergisi açılışına hoş geldiniz.
Birbirinden güzel el emeği ürünlerin sergilendiği sergiler vatandaşlardan büyük beğeni gördü. Karşıyaka KO-MEK'in yerel sergi açılışında konuşma yapan Başiskele Kaymakamı Ali Partal, eğitime önem verdiklerini belirterek bunun en güzel örneği olarak da KO-MEK'i gösterdiğini söyledi.
Bu şuraya monte edilmiş.
Yıl sonu tabii bugün yapmış olduğunuz ürünleri göreceğiz. Hep birlikte gezeceğiz. Ben tekrar çok fazla uzatmadan sözü, kursumuzun hayırlı olmasını, yıl sonu sergimizin hayırlı olması temennisiyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Yeniköy KO-MEK'in yerel sergi açılışında konuşma yapan Başiskele Belediye Başkanı Hüseyin Ayaz, KO-MEK'in artık yerel bir üniversite haline geldiğini söyledi.
Gerçekten harikalar çıkıyor ürün olarak ortaya ama bu aslında sizin içinizdeki özellikle, ama altını çizerek söylüyorum, özellikle Başiskele'deki insanların gönlündeki sevgiyi ve maneviyatı yansıtıyor. Sizin maneviyatınızın yüksek olduğunu biliyorum. Sizin insana verdiğiniz önemin ne olduğunu biliyorum. Ve sizlerle birlikte olmak, sizlerle birlikte Başiskele'de yaşamaktan gurur duyuyorum. Sizlerin hizmetkarı olmak benim için bir şeref. Her zaman sizinle birlikteyim. Hayırlı uğurlu olsun.
Yatkınsa 2 günde bir.
Gebze Belediyesi tarafından her yıl düzenlenen yaz spor okulları için kayıtlar başladı. Belediye Başkanı Adnan Köşker, Gebzeli çocukları ücretsiz